Tek eşlilik bitti mi?
Tek eşlilik hiçbir zaman var olmamıştı.
Diyelim ki birinden çok hoşlandık, gönlümüz kaydı. Şimdi step step gidelim ne yapmamız gerekenleri.
Evet, aşamaları.
Aşamaları gidelim.
<laughs> Aşk tamamen bir teslimiyet duygusu.
Erkekler öyle bir davranıyorlar ki kadınlara.
Hı hı.
Kadın direkt gelinlik almaya gidiyor yani. Hani <laughs>
Her şey bir kandırıyorlar gibi mi söylüyorsun?
yani evet.
Günün sonunda ilişkiler hep benzer biter.
Günün sonunda ilişkiler hep benzer biter.
İlişkiler hep benzer biter. Hiç tanımadığı bir kadının bikinili fotoğrafını beğeniyor adam.
Normal mi?
Değil.
Birine aşık olduk diyelim ki ama adam höt zöt. Ne yapalım? Giden erkeği geri döndürmenin 3 yolu.
O ortak değere yüklediğiniz <laughs> ama yalancılar çok iyi flört eder.
Başta söyleyeyim, yalancı. <laughs> Sahtekar.
Bunun size bir çıkarınız var tabii.
Onun için zaten tabii.
Aşık olacağın kişiyi seçemezsin ama ilişki yaşayacağın kişiyi seçmelisin. Dönmezse zaten sizi sevmiyordu ki hatırlasın yani.
Öyle bir laf var zaten değil mi? Dönerse senindir.
Dönerse benimdir.
<laughs> Herkese merhaba. 123 Tıp'ın bugün yine çok şahane bir konu var. Öyle enteresan şeyler konuşacağız ki bugün duyduklarınıza asla inanamayacaksınız ve hayat eskisi gibi olmayacak bu videodan sonra. Işıl Evrim Akgün, uzman psikolog.
Evet.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ben de merak ettim şimdi sorularını böyle söyleyince.
<laughs> Nasılsın?
<laughs> İyiyim, sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Seni burada görmek ne kadar güzel. Işıl ışılsın her zamanki gibi.
Teşekkür ederim.
Bu arada ilk defa sarışın bir konuk ağırladığımı fark ettim. Böyle iyi oldu.
Fonumuz siyah, güzel durur.
Evet, takım olduk seninle.
<laughs>
Bugün aşkı konuşacağız. Ama aşkın gerçeklerini konuşacağız.
Ayaklarımız yere basacak yani.
Aynen öyle, aynen öyle. Yalnızca gerçekleri konuşacağız bugün aşkla alakalı. Tek eşlilik bitti mi?
Gerçekleri konuşmaya karar verdiysek çok sevindim. <laughs> Tek eşlilik öldü mü kısmı, tek eşlilik hiçbir zaman var olmamıştı.
<laughs> Hiçbir zaman.
Hiçbir zaman var olmamıştı. Tek eşlilik tercih edilebilir bir durum. Öğretilen bir durum ve insanların, bu arada aile kurumuna çok saygım var ve kesinlikle olması gereken bir kurum.
Hı hı. Hı hı.
Ama tek eşlilik aile sonucu öğrenilmiş bir durumdur. Tek eşlilik bence hiçbir zaman var olmadı. Günümüzde ise daha ayyuka çıktı, daha rahat çok eşlilik yaşanıyor, öyle diyebilirim.
Hı.
Şu kısma saygı duyulmalı. Geçiş süreci yaşayabilir insanlar. Bu da çok insani bir durum.
Geçiş süreci dediğin mesela evli bir erkeğin ya da kadının eşinden henüz boşanamadığı bir süreçte başka biriyle tanışması mı?
Hı hı. Kadın da olabilir. Hı hı. Evet. Başka birine yani başka birine gönlünün kayması, ilişki yaşaması demiyorum.
Gönlünün kayması mı?
Yani başka birini farkında olmadan görme isteği duyması.
Hı. Farkında olmadan görme isteği duyması ne demek?
Her gün maruz kalırsanız, yani aynı spor salonunda olabilirsiniz, aynı iş ortamında olabilirsiniz.
Hı.
Farkında olmadan o flörte, evet farkında olmadan o bir flörte dönüşebilir.
Gözümüze gözümüze girmesi. Gözüme bir erkek kaçtı.
<laughs>
<laughs>
Bu şekilde yani his yönetilebilir bir şey değil.
His yönetilebilir bir şey değil dedin. Karşımdaki adamın hayatında biri yok. Benim de hayatımda biri yok.
Hı hı.
Her şey normal ama adam huysuz, ne bileyim işte adam hercai, adam çapkın diyelim ki bana uygun değil.
İllegal, <laughs> illegal. Evet, size uygun değil. Hı hı. Hı
Bu durumda hislerimi nasıl yöneteceğim?
Aslında dediğim şu, hissinizi yönetmenize gerek yok. Davranışlarınızı yönetmeniz lazım. O kişiyle ilişkide olmamayı seçmeniz lazım. Zaten mantığınızla yönetecekseniz aşk kalmaz ki. Aşk böyle bir şey değil.
Doğru.
Aşk bir teslimiyet, yani hep bunu söylüyorum. Aşk tamamen bir teslimiyet duygusu. Aşık olduğunuz erkek modellerini değiştirebilirsiniz.
Hı hı.
Bunda tabii ki bu çalışmalar var.
Değiştirebilir miyiz?
Tabii ki değiştirebilirsiniz.
Nasıl?
Yani sizin yanlış bir kodunuz varsa, çünkü benzer erkeklere aşık olursunuz, benzer kadınlara aşık olursunuz. Aşk bir sadece hormonla oluşan duygu değildir. Bilinçaltı kodlarınız bunda çok etkilidir. Bilinciniz sizi tamamlar. İdeal erkeği çocukluktan itibaren kodlayarak oluşturursunuz ve bir karşınıza ideal erkek ya da ideal kadın, hep çift taraflı konuşmak istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Gördüğünüz anda birine 10 özelliğinden 5'i sizi de tuttuysa bilinçaltı kodunuza, diğer 5'ini zaten bilinciniz tamamlıyor.
Hı hı.
Varmış gibi halüsinasyon yaratıyor size. Bir sanrı yaratıyor.
Neye göre peki bilinçaltımız o tasarımı yapıyor?
Yani aile modelinizden olabilir. Çünkü şu var, aile modeli çok etkilidir. Babanızı çok eleştirebilirsiniz bir kadın olarak ama babanız gibi bir adama aşık olabilirsiniz. Çünkü baba figürü öğretildi size. Aslında bir güven kaynağı.
Genelde öyle mi oluyor sanki?
O daha eskiden oluyordu ama şimdi biraz daha bilinçliyiz. Bir de şimdi daha fazla informasyona maruz kalıyoruz.
Evet.
İzlediğiniz dizideki ideal erkekler, okuduğunuz kitaptaki bir kahraman ya da tesadüfen hayatınızda gelişen ve güven duyduğunuz biri.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Ona benzer kişiler. Hep benzer kişiler. Yani silüetler değişir ama karakter, günün sonunda ilişkiler hep benzer biter.
Günün sonunda ilişkiler hep benzer biter.
İlişkiler hep benzer biter. Tabii sizin ilişkileriniz hep benzer biter. Yani ister siz...
Ay gerçekten, evet.
Tabii ki, tabii ki mutlaka.
Doğru.
Bunu değiştirebilirsiniz.
Nasıl?
İşte o kodlarını, yani ben nasıl erkeklerden hoşlanıyorum ya da nasıl kadınlardan hoşlanıyorum? Bunda beni çekenler ne? Mutlaka bulursunuz. Ortak noktaları mutlaka vardır. O ortak değere yüklediğiniz...
Bak şimdi söyleyeyim, yalancı.
<laughs> Ama yalancılar çok iyi flört eder.
<laughs> Sahtekar.
Bunun sizde bir çıkarınız var tabii ki.
Onun için zaten tabii. Benim mi çıkarımı var?
Tabii ki bir çıkarınız var çünkü yalan.
Hı. Hoşuma mı gidiyor?
Hayır, şöyle size çok iltifat eder yalancı erkekler. Sizi çok onore eder. Çünkü bilir.
Ha, egomu mu okşar? Hı.
Tabii ki burada bir çıkarınız var. Hepimizin bir ilişki modelinde çıkarı var.
Hı.
Ve işte bu çıkarımızı bulup ya ben artık bundan vazgeçebilir miyim? En yalancı, en çapkın, en kazanova diyeceğimiz erkekler en iyi flörtöz erkeklerdir.
Hı hı.
En sıkıcı erkekler biraz daha hayata sıkıcı.
Sadık mıdır ama onlar?
Yok, sadakat ölçümleyebileceğiniz bir şey değil.
Hı. Öyle mi? Hı.
Değil. Bu sadakatine hiçbir zaman %100 emin olamazsınız.
Hı.
Aldatmayan erkek benim yakalamadığınız ya da maruz kalmadığınız ya da duymadığınız, gözlemleyemediğiniz için verilere dayalı olarak aldatmıyor diyebiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Ama hiçbir insanın hayatta insan kendisinin bile hayatına ne çıkacağını, nasıl yol getireceğini bilemez ya da sessiz erkekler aldatmıyordur gibi bir etiket, hayır.
Hı. Aldatan erkeğin işaretleri nelerdir?
Ya bunu anlamayacak kadın yok. Yani erkek zaten çok böyle Çok sinsi değilse, çok böyle profesyonel değilse mutlaka açık verecektir. Biz kendimizi kandırmayalım. Bizim kendimizi kandırdığımızın işaretleri nedir diye sorsan daha doğru belki.
Evet. Onu da sorabilirim ama mesela atıyorum yani işte telefonun ters durması masada mesela.
Çünkü telefonun ters durması çok saçma. Yani bu bir ilişkide olamaz bence, olmamalı.
<chuckles> Düz mü durmalı?
O tabii ki düz durmaz ama şifresini sana vermek zorunda değil.
Hı.
Ben de hiçbir zaman şifremi kimseye vermem. Kimse kimsenin şifresini bilmek zorunda değil. Güvene dayalı bir ilişki yürütmek zorundasınız. Yakalamayana kadar bir şeyleri.
Hı hı.
Gözünüze sokulmayana kadar güvene dayalı olmak zorunda. Bu telefon burada durabilir ama telefonu istiyorsa elinde tutar. Telefon ama durduğunda mutlaka düz şekilde durmak zorunda, fakat şifresini size asla vermek zorunda değil. Bir bekar erkek ya da bir bekar kadın birkaç kişiyi tanımaya çalışabilir ilişkisi yokken.
Doğru, süreçtir o.
Yani tabii bir süreçtir.
Evet. Hı hı.
Yani aynı anda biriyle yazışır, biriyle kahve içer, biriyle yemek yer.
Doğru. Tabii tabii.
Bir içinden birine daha yakın duygular hisseder ama daha tanıma sürecidir.
Hı hı.
Onu tanırken başkalarına da bir burada dursun diyebilir.
Hı hı.
Bu normal bir şey.
Hı hı.
Ama ilişkinizin 3. ayı geldi. Artık ilişkinizin bir adı var. Somut, ortaya konmuş bir ilişki. O zaman rahatsız olabilirsin.
Hı hı. Hı hı.
Fakat ilk 3 haftada, 3. günde bu sana zarar verir ve böyle bir ilişki modeli yok. <laughs>
Peki bilmemek iyi midir? Kazımamak, araştırmamak iyi midir?
Önüne gelen bir şeyi bilmemek, kurcalamamak asla doğru değildir. Önüne bir şey geldiyse, bir bulgu, bir şüphen varsa seni kandırmaya girer, kendini kandırmana girer bunu kurcalamamak.
Hı. Hı.
Ama önüne gelmeden de o olabilir, bu olabilir, ajanlık, dedektiflik gerek yok.
Hı hı.
Neden gerek yok? Kendin için buna gerek yok. Kendini o sirkülasyona sokmaya. Bir de ilişkilerde dengeler değişebilir. Başta bu şekilde olan yeşil ışık yakan başkalarına, sonra sizin elinizi ayağınızı öpebilir. Gerçekten o kadar tutulabilir size.
Hı.
İnsanlara biraz şans tanımak lazım.
Hı.
Hiçbir ilişki artık o böyle gördüm aşık oldum devam etmiyor. Hatta yüksek başlayan ilişkiler daha hızlı bitiyor. Aslında günün sonunda her şey doğru zamanda doğru yerde olmaya, yani değil, evet değil.
Ama bu da bizim elimizde değil. Yani tamamen kadersel bir rastlantı olması lazım ki.
Onun doğru olduğunu görebilmek. Yani o sana geldiğinde gerçekten onun doğru. Çünkü bazen çok doğru adamları ya da çok doğru kadınları es geçebiliyoruz. İşte kaşını beğenmiş, gözünü, ay işte yemekte şunu yaptı, bunu yaptı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani o gönül iç ısınması, ısınmadı diyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama şans tanımak lazım. Ya, 25'imde sorsaydın bunu bana bambaşka şeyler söylerdim.
Aynen, tabii.
Derdim ki olur mu? İşte benim şu şu kurallarım var, şu kıstaslarım var. Olmazsa olmaz derdim.
Hı hı.
Şimdi şunu anladım. Benim kıstaslarımda da çok hata varmış. Hatalı kıstas. Beni geriye çeken, ilişki sorunu yaratan bana.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Daha 30'umdan sonra bunları anladım, fark ettim. Bir de eğitim, yani bir psikoloji eğitimi alıp durmuyorsun ki. Sonra çocuk gelişimi okudum.
Hı hı.
Çünkü dedim ki aslında bunun temeli buralara gidiyor kendini anlamanın.
Tabii. Hı hı.
Kişisel gelişim eğitimleri çok fazla, yani yaşım kadar sertifika programına katıldım.
Hı hı.
Ve sonra bunları içselleştirmeye başladıkça anladım ki konu bende bitiyor.
Doğduğumuz ev kaderimiz midir?
Çok etkilidir tabii ki. Çok etkilidir. Yani kişinin bilincinde o kadar, bilincinde de bilinçaltında da yaşayabilecekleri seçimleri her şeyde çok etkili.
Ne mesela? Yani doğduğumuz evdeki neler kaderimizi etkiliyor?
Yani siz şiddete maruz kalan bir ailede büyüyorsanız ürkek olacaksınız. Hayata güvensiz yaklaşacaksınız. Ya da şiddete maruz kaldığında bunu bir sevgi örneği sanacaksınız.
Hı hı.
Ya da babanız annenizi sürekli aldatıyor ama boşamıyorsa siz de sizi aldatan bir erkekle olacak ve benimle olduğu sürece beni seviyor diyeceksiniz.
Hı.
Ya da ikinci şık, buna aşırı reaksiyon göstereceksiniz. Aşırı savunucu, aşırı feminist ya da aşırı maskülen olmak zorunda kalacaksınız.
Hı hı.
Doğduğumuz ev tamamen kaderimiz.
Diyelim ki birinden çok hoşlandık, gönlümüz kaydı. Şimdi step step gidelim ne yapmamız gerekenleri.
Evet, aşamaları. <laughs>
Aşamaları gidelim. Ne yapmamız gerekiyor? Birinci hafta.
Açık olacağız, açık.
<laughs> Birinci hafta ne yapıyoruz?
Hoşlandığımızı gizlemeyeceğiz. Önce o arasın, bence bu arasın falan filan derdimiz yok.
Ama neye dikkat edeceğiz orada?
Ama evet, onu kendi rotamıza sokmaya çalışmayacağız. Olayın doğal akışında ilerlemesine izin vereceğiz.
Hı. Hı.
Neden beni aradın, neden beni aramadın diyaloglarına girmeyeceğiz. Şunu anlaması lazım insanların. Arama insanın kendi ihtiyacıdır.
Hı.
Siz onun aramasını beklediğiniz için kimse sizi aramaz. Birkaç kez arar, sonra zaten kendi doğasına döner. Sizin onda ihtiyaç haline dönmeniz lazım.
Flörtle sevgililik arasındaki farkı bana açıklar mısın?
Sosyal flört. Tabii flört şöyle. Siz bugün Ali ile flört edebilirsiniz. Aynı anda Mert'le flört edebilirsiniz. Bilmem ne falan. Yani aynı anda birçok kişiyle flört edilebilir.
<laughs> Flört ne demek?
Flört henüz yeterli o kişiyle ilişki yaşama isteği oluşmayan durumlar.
Nasıl yani? Kimse bu level'da başlamıyor ki. Kadınlar özellikle.
Ben biriyle flört ediyorum, ya şöyle biriyle mesajlaşıyorum, görüşüyorum. Belki bir kahve içtim, belki bir yemek yedim ama onu hayatıma almak isteyip istemediğime daha karar vermediğim dönem flört.
Ay öyle bir level var mı ya?
Olması gerekenleri konuşalım o zaman.
<laughs> Ya ama yok ki böyle bir şey.
<laughs> Var var.
Madem gerçeklerden konuşuyoruz.
Şu an gerçekleri konuşuyoruz çünkü erkekler asla şu an merhaba seni gördüm sevgili olayım demiyor.
Ben kadınlardan bahsediyorum şu an.
Ama madem gerçekleri konuşuyoruz, şu anki ilişki gerçeğini konuşmamız lazım.
Evet.
Bugün seni gördüm, sevgiliyiz deme şansı yok adamın.
Şimdi erkekler öyle bir davranıyorlar ki kadınlara. Kadınların kafasında zaten kadın direkt gelinlik almaya gidiyor yani. Hani <laughs> yani evet.
He, şey bir kandırıyorlar gibi mi söylüyorsun?
Yani erkek sonuçta kadına öyle bir davranıyor ki gerçekten kadın gelinlik bakmaya başlıyor yani. Hani kadında süreç çok hızlı ilerliyor. Kadın masalı daha hızlı ilerletiyor.
Bu flört dediğimizde yani aylarca süren bir şey değil.
Hı.
Ama erkek bu olayı ilişkiye çevirmek istemiyorsa kadından asla adım gitmemeli. Aşkım, canım, bebeğim, hadi bu akşam ne yapıyoruz? Bu kadının işi değil.
Hı.
Erkekler bir kadını istediğinde çok tutkulular. Yani gerçekten onun için çok emek harcıyorlar. Ama gerçekten istediğinde erkekler kadının peşini bırakmıyor. Bir de sosyal medya üzerinden bir şey konuşmak istiyorum.
Avlayan kadın mı erkek mi?
Avlayan erkek olmalı zaten.
Ama
Kadın avladığı sürece elinden gidiyor.
şöyle bir cümle var ya, hani kadın seçer.
İnanıyor musun?
İnanmıyorum.
Kadın hiçbir dönem seçmedi.
Hı.
Kadın nasıl seçiyor biliyorsun? Gerçekten kafayı kırdıysa diyeceğim buna. Kırdıysa da olumsuz anlamda değil.
Hı.
Gerçekten şu evlilik beklentisini aldı, bir rafa kaldırdı.
Hı hı.
Kaldırdı. Gerçekten kendini buldu.
Evet.
Ne istediğini, ne hoşlan. O saatten sonra seçer tabii. Çünkü bu evlilik hayali, erkeklerin bu uca koyduğu yem.
Hı hı.
Kadını gel pisi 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 yaparak, gerçekten öyle. Kadına gel pisi pisi yaparak kadını öyle bir şeylere sokuyor ki kadın adamı tanımıyor. Adamla evlenmek istiyor ama adamın nedir gerçeği, ne yaşayacak bilmiyor. Adamın ruhunu sevmiyor kadın. Kadın bir ideali sevmeye başlıyor.
Sosyal medyadan ya da canlı canlı. İki insan tanıştılar. Aşamalar ne olmalı?
Evet, şimdi aşamalar şu olmalı. Öncelikle sizin sosyal medyanızla kendiniz tutarlı mı?
Hı.
Yani sosyal medyada gece kulübü gece kulübü gezip eller havaya deyip sonra normal standart çok düzgün sabah akşam birlikte mesajlaştığın bir ilişki modeli istiyorsan bu ilişki modelini geçeceksin. Çünkü orada o hayatı isteyen, o hayatta talep eden kişiler farklı olacak.
Hı hı.
Öncelikle sosyal medyan gerçek yaşamına tutarlı mı? Bu çok önemli.
Hı hı. Hı hı.
Flörtleşme aşaması başladı. Görüşüyorsun. Görüşme sıklığı önemli başlarda. Çünkü evet, yüz yüze.
Yüz yüze.
Çünkü asıl başlarda görme isteği çok yüksektir. Motivasyon. Bu kişinin hoşlanma derecesini belli eder. Çünkü bizi zaten aslında ilk başta hislerimiz yönetiyor.
Hı hı.
Sonra kişileri tanıdıkça biraz daha ayaklarımız yere basmaya başlıyor.
Hı hı.
Bence süreci hızlı tutmalılar.
Hı.
Yani işte şimdi yemek yedin, 3 hafta sonra bir kahve içtin, sonra bir ay sonra tekrar bir yemek yedin.
Hı hı.
Hadi bana gel film izlemeye.
Hı hı. Hı hı.
<laughs> Bunlar değil yani.
Hı.
Gerçekten tanımaya çalışır şekilde buluşmalısın, görüşmelisin.
Hı hı. Hı hı.
İkinci level'da artık birbirimizi yeterince istediğimize karar verdik ve bu süreç kendi kendine gelişti.
Hı hı.
Sevgiliyiz artık.
Hı hı.
Sevgililik sürecinde işte sadece onu ben kendi istediğim gibi yaşayayım, o kendi istediği gibi yaşasın olmuyor. Bu da modern ilişkiler çok devam ettirilebilir ilişkiler değil.
Hı hı.
Mecburen yavaş yavaş geleneksel ilişki modellerine geçiş yapmamız gerekiyor.
Tabii, aynen.
Evet, mecburen.
Günümüzde ilişkiler niye bu kadar çabuk bitiyor, tükeniyor?
Alternatif çok.
Hı.
Çok fazla bir insan alternatifi var, ilişkiye açık insan alternatifi.
Hı hı.
İkincisi zaten hızlı bir tüketim var.
Şimdi kadınlar diyor ki evlenecek adam yok. Erkekler de diyor ki evlenecek kadın yok. Hangi taraf haklı?
İkisi de hem haklı hem haksız. Önce sen evlenecek kadın ol derler adama, kadına.
Hı hı.
Adama da derler ki önce sen evlenecek adam ol.
İlk görüşte çarpıldık birbirimize ve hani o kadar güçlü bir çekim gücü var ki aramızda ve hani çok kısa sürede evlenmeye karar verdik hatta.
Hı hı, hı. Evet, oluyor.
Fakat karakterlerimizin birbirine uygun olup olmadığını anlamadan.
Hı
Bu doğru bir şey mi?
Yani bu da olabilir. Şöyle şu anlamda olabilir diyorum. Zaten insanı hiçbir zaman %100 tanıyamazsın. Ve o tutkuyla ne güzel gerçekten gerçek bir aşk evliliği yapıyorsun. Sadece şunu cepte tutmalısın. Bir piyango bu.
Hı.
Yani çok iyi de çıkabilir, çok kötü de çıkabilir. Bir kumar oynuyorum diyeceksin şu an.
Hı hı.
Bu kumar oynadığın bilincinde sonra benim başıma neden bu geldi kısmına açık olman lazım ve bunu demem.
Hı. Hı hı.
Ama bence keşke herkes aşık olsa ve evlense.
Keşke, keşke.
Keşke. Çünkü aşk flört uzadıkça aslında ilişkilerin kalitesi düşüyor.
Hı hı. Hı hı. Anladım.
6 ay bence bir yıl en güzel süre.
Hı hı.
Yani tanıştın, biraz flört ettin, ilişki yaşadın. Bence bir yıl sonra evlenilmeli.
Hı hı. Sağlıklı ve uzun bir ilişkinin şah damarı iyi anlaşabilmek midir yoksa ten uyumu mudur?
Aslında yani oranlamak gerekirse iyi anlaşabilmeye %60, ten uyumuna %40 veririm.
Hı.
Çünkü evli çiftlerin çoğu bir süre sonra zaten birlikte olmuyorlar. Birçoğu.
Hı. Hı.
Ya da birlikte olma sıklıkları azalıyor.
Hı hı.
Ama onlar birliktelikleri devam ediyor. Çünkü başka doneler, başka sütunlar üzerine kurmuşlar ilişkilerin dinamiğini.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu ilişki yine de devam ediyor.
Hı hı.
Ha, öbür taraftaysa çok iyi ten uyumu yaşadığı, harika günler geçirdiği kişiler oluyor ama onunla evlenmeyebiliyor.
Hı hı.
Burada anlaşmak da her zaman karakter anlaşması da değil ama hayata beraber bakabilmek, birbirine uzlaşmaya gönüllü olmak, ortak paylaşımların çokluğu aslında destekliyor.
Hı. Hı hı. Hı hı. Yani zevkler de anlaşmalı mı?
Zevkler şöyle, kişisel zevkleriniz olabilir ayrı ayrı ama ortak zevklerinizin de biraz çoğalması lazım ama zaman içerisinde bu da çoğalabiliyor.
Hı. Hı hı. Hı hı.
Yani hiç denemediği için bir şeyden hoşlanmayan biri sizinle bunu yaşayınca seviyor.
Hı hı.
Fakat çok zıt uçlar çok tutkulu ilişki yaşayabiliyorlar ama çok zıt uçların ilişki yürütebilmesi zorlanıyor.
Hı hı.
Çünkü iki taraf da çok yani genelde de iki taraf yapmadığı için fedakarlığı bir taraf çok diğerine uyum sağlamaya çalışıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Sosyal medyada sürekli işte erkeğini elinde tutmak için 3 madde, işte kadınını geri getirmek için 5 madde gibi spotlar görüyorum. Bunlar doğru mu? Böyle yöntemler var mı yani? Bunları uygulayalım mı?
Böyle yöntemler var ama size ne kadar içselleştirebilirsiniz, ne kadar uygulayabilirsiniz?
Hı.
Çünkü eğer bunu devam ettiremeyip geri adım atarsanız sonra ucu size dolaşacak çünkü size dönecek.
Hı hı.
Yoksa tabii ki her şeyin bir metodu, taktiği var.
Hı hı. Hımm. Bize biraz o taktiklerden.
Elbette. Mesela hangi konuda?
<chuckles> Yani mesela diyelim ki giden erkeği geri döndürmenin 3 yolu.
Çok hızlı şekilde hayatınıza devam edeceksiniz. Çok hızlı.
Hımm.
Hiç etkilenmemiş şekilde. Her cellat <laughs> kurbanına bakar.
Öyle mi?
<laughs> Tabii ki bakar. Kimse böyle gittim ben diye deyip gitmez.
Hı.
Ama asla saçımızı başımızı değiştirmiyoruz. Hayatımız aynı şekilde devam ediyor.
Öyle mi?
Tabii hayat.
Aa, bir dakika, hayatlarını değiştiremeyen kadınlar saçlarını değiştirirler genelde.
Tabii tabii öyle değil. Biz hayır, hayatımız devam ediyor. İşimizde gücümüzdeyiz. Bu olay bize bir şey değiştirmedi. Bizde bir duygu yaratmadı ki farklı bir eyleme girelim.
He, tamam, bir dakika. Genelde boşanan, ayrılan kadınlar hemen saçını değiştiriyor ya. Bu bir erkeğe şey mi?
Hayır hayır.
Ha, bunalıma girdi benim.
Tabii.
Yani ben onu bırakınca bunalıma girdim diye mi düşünüyor?
Ya da şu mesaj çok açık. Yani sen umurumda değilsin, ben böyle yapıyorum falan ya hani bu. Ben güzelleştim.
Hı hı.
Hayır. Gerçekten umurunda değilse hayatını değiştirecek hiçbir şeyin yok ki. Sen busun zaten.
Anladım.
Hayatında bir şey değiştirmeyeceksin.
Evet. Başka?
Şunu yapmasınlar. Ayrıldınız bitti ya adam.
Hı.
Ama arkadaş gibi yazışmaya, ay senin de çok... Ne demek yani? Çünkü o zaman ne olur biliyor musun? Sizi özlemez ki. Hayatında duruyorsunuz hala. İstediği zaman istediği sıkıntıyı size anlatabiliyor.
Hmm. Hı hı.
Neşesini de paylaşabiliyor sizinle, arıyor.
Hı.
Ya da sizinle bir kahve içiyor. Özlem duygusu kalmadı artık.
Hmm.
Çok güzel geçiş yapmasını sağladınız.
Anladım. Kadınlar burada hata yapıyorlar.
Evet, kadınlar eski tekrar geri döner diye onunla iletişimde kalıyor.
Hı hı. Hı hı.
İletişimde kalmayın. Size neden ulaşabiliyor ki ayrılan bir adam? Artık hayatınızda yok. Niye size ulaşabiliyor? Dönmezse zaten sizi sevmiyordu ki hatırlasın yani.
Öyle bir laf var zaten, değil mi? Dönerse senindir.
Dönerse benimdir.
<laughs> Dönerse senindir, dönmezse hiç senin olmuyor.
Döner ama erkekler şöyle şu anlamda döner diyorum. Erkekler daha düzen severler.
Hı.
Eski enerji onu, yani şunu da severler. Ahlaki olarak da eskiden duygu hissettikleri birinin başka birine gitmesini çok istemezler. O egoları da vardır.
Hı.
Burada seni tutmak isterler rolantide. O yüzden iletişimde çok kolay kesmezler. Sen hayatına devam edeme, başka birini alma. Ya şu bile var, adam gitmiş ama buradaki kadına hesap soruyor. Senin yoluna devam etmeni istemiyor. Burayı sabote etmek amacı.
Oo.
Ha şu da var. Bazen çok uzun ilişkiler oluyor.
Hı hı.
İlişki bitiyor, gidiyor. 2-3 yıl sonra tekrar bir araya da gelebiliyor. Bu da olabilir. Bu geldiğinde reddedin gibi bir şey söylemiyorum. Yani orada başka yollara gitmek istedi.
Hı.
O an ilişkinin dinamiğinde evliliğe hazır değildi ya da uzun bir ilişki onu yormuştu.
Hı hı. Hı hı.
Olabilir. Bir taze kana ihtiyacı. Bu illa birileriyle ilişki değil.
Hı hı.
Bu ilişkiden çıkmaya ihtiyacı vardı.
Hı hı.
Bu konularda çok katı olmamak gerekiyor.
Hı hı. Yani ben şunu anlıyorum Işıl. İsteyen adam, karşısındaki kadını gerçekten isteyen adam bir şekilde gelir alır.
Tabii ki. Hiç şüpheniz olmasın. Erkek mutlaka bir kadını istiyorsa peşini bırakmıyor.
Değil mi? Mesela sosyal medyadan biriyle tanışıyorlar. Sosyal medyadan hatta işi bayağı bir ilerletiyorlar falan. Ama mesela realde görüşmeye gelince adam yok ortada.
Yok tabii, çünkü adam orada vakit geçiriyor sadece. Aynı anda 5 kişiyle daha konuşuyor.
Hı.
Egosunu tatmin ediyor. Görüşme gibi bir isteği yok adamın zaten.
Hı.
Bir de neden bir haftadan uzun bir adamla yazışırlar ki Instagram'da ya da şurada burada? Niye? Bir vakit kaybı, çünkü o dünya o görünen gibi çıkmıyor kimse.
Gerek yok tabii. Tabii gerek yok. Hı hı. Tabii.
Yani o paylaşımların Sadece kötülük anlamında değil, o paylaşımlar, biz sadece hayatımızın göstermek istediğimiz kısmını paylaşıyoruz Instagram'da.
Allah korusun. Hı hı. Hı hı.
Hayat o kadar da ki 24 saatlik şeyin bir anını koyuyoruz.
Hı hı. Hı hı. Tabii bir de yazmak kolay. Ben şöyleyim, ben böyleyim.
Biraz. Bir de her zaman dürüst müdür insanlar?
Hı hı.
Yani ben şöyleyim dediğim, mesela beni aldatırsa sevgilim kesinlikle bırakırım.
Hı hı.
Belki de bırakmam.
Hı hı. Tabii.
Belki de bırakmam.
Hiçbir zaman söylediğimiz.
Yani belki Ali'yi bıraktım ama başka birini bırakamayacağım.
Hı hı. Tabii. Çok büyük cümleler kuruyoruz aşka dair.
Yani aşka dair değil, hayatta ben öyleyim böyleyim de.
Hı hı. Hı hı.
Ve insanlar genelde neyi çok iddialı konuşuyorlarsa onun altında bir fos çıkıyor.
Değil mi? Evet.
Çünkü onu aslında işaret ediyorlar.
Evet.
Burada benim bir sorunum var diye.
Evet. Erkekler genelde bir konuyla alakalı çok abartılı konuşuyorlar. <laughs> Peki gelelim erkeklerin tarafına. Kadınlar erkekleri çok mu yoruyor?
Ya şimdi erkeklerden yanayız artık galiba.
<laughs> Ben çok severim. Bir sürü erkek kankam var.
<laughs> Yorarak ne yapıyorlar mesela? Ne yapabilirler?
Yani sürekli neredesin? İşte bak şimdi.
Ha, bu tarz yormadan bahsediyorsun.
Neredesin? Niye o kadınla konuştun? Niye o kadına like attın?
Şimdi şurada iki denge var.
Hı.
Birincisi denge şu, evet kadının bunları yapması eğer ortada bir şey yokken yapıyorsa yorucu. İkinci de bazen erkekler bunu çok besliyor.
Hı.
Yani kadının bu duygusunu çok besliyorlar. Kadına böyle doneler veriyorlar. Al sen bunu oyalan gibi.
Hı hı.
Yani işte mesela hiç tanımadığı bir kadının bikinili fotoğrafını beğeniyor adam.
Normal mi?
Değil.
Hı.
Asla değil. Bunun hesabını sorabilirsiniz.
Ne yapmak lazım?
Bu tabii ki yani bu önünüze düşen her şeyi sorabilirsiniz dediğim buydu.
Hı. Hı hı.
Bikinili bir kadını beğenmiş. Kadın bikini giyebilir bu arada. Yani kadın bikini de giyebilir, dekolte de giyebilir. Kadın her yerini her şekilde sergileyebilir. Kadının kendi sayfası.
Hı hı.
Ama senin partnerin neden tanımadığı bir kadının böyle fotoğraflarını like yapıyor?
Ünsüz birini kastediyoruz.
Ünsüz birini kastediyorum.
Hı. Hı.
Ünlü birilerinin de her ünlüyü de takip etmek zorunda değil yani.
Hı hı.
Evet. Ama ünsüz, tanımadığı no name.
Hı hı. Hangi ünlüleri takip etmemeli?
<laughs>
<laughs> Eşimiz hangi ünlüleri takip etmemeli?
Yani şöyle, Kim Kardashian'ı çok çekici bir kadın diye takip edebilir.
<chuckles>
Çünkü kadının ünü bu.
Hı.
Kadının ünü bu.
Hı hı. Hı hı.
Ama böyle yarı ünlüler var ya, ünlü mü değil mi?
Hı.
Ama sadece söylemeyelim onu.
Kimler mesela? <chuckles> Partnerimiz ünsüz ve bikinili bir kadının fotoğrafını beğendiyse olay çıksın mı?
Olay çıkmasın ama neden böyle birini beğeniyorsun? Ben kendimi kötü hissediyorum diyebilirsin.
Hı.
Tanımadığın birilerini neden beğeniyorsun?
Hı hı. Aşkım elim çarpmış. Ben sana cevap vereyim.
Bir kere olduysa sıkıntı yok ama sürekli gidip geçmişteki fotoğraflarını beğenmişse kadının.
<chuckles> Hı hı. Ya da böyle.
Yani
Aşkım ne beğenmesi? Ben beğenmedim. Birisi Instagram'a girmiş.
kadının 2018'deki fotoğraflarını beğenmişse burada bir dikkat çekme şeyi var adamın.
<laughs> Hı hı. Hı.
Tabii dikkat çekme.
Kadının dikkatini çekmeye çalışıyor.
Tabii ki.
Hı.
Yani bu yolları hepimiz biliyoruz. Şimdi orada sen onu gördün, oradaki niyeti gördün.
Hı hı. Evet. Evet.
O tabii ki buna bir yani açıklama istemelisin.
Hı hı.
Açıklaması da büyük ihtimalle saçma bir şey olacak. Ve bence buna hayır, bence buna kesin bir tavır almalısın.
<chuckles> Tabii canım, ne beğenmesi olacak. Ne yapmalıyız?
Şunu şu şekilde açıklamalısın. Bizim bir ilişkimiz var ve ilişki yaşadığımızı herkes biliyor.
Hı hı.
Bu hareketlerin beni küçük düşürüyor ve kötü hissettiriyor.
Hı hı.
Çünkü burada senin çok şekilsel ve yüzeysel bir adam olduğunu hissediyorum.
Hı hı.
Aşık olacağın kişiyi seçemezsin ama ilişki yaşayacağın kişiyi seçmelisin.
Burada dur diyorsun.
Evet, ilişki yani tabii ki öyle.
Duygularına bir frene bas diyorsun. Hı.
Aşık olmak elinde olmayabilir ama ilişki yaşayacağın adam senin elinde. Canı gitmek istiyorsa da güle güle.
Birine aşık olduk diyelim ki ama adam höt zöt. Ne yapalım?
Adam höt sötse, höt sötler çok sever narin kadınları.
Hı.
Naif kadınları severler onlar. Bakın zaten evliliklerinde de genelde naif, sessiz, zarif kadınları seçerler.
E, evet. Hı hı.
Ona naiflikle, kırılganlıkla anlatacak. Ona kendi dilinden konuşursan hiçbir şey. Sen bunu nasıl takip edersin demeyeceksin.
Hı hı.
Aşkım ben çok üzüldüm. Duygularınla konuşmaktan bahsediyorum.
Hı.
Ben çok üzüldüm. Ben çok kırıldım.
Hı hı.
Bu hareket bize yakışmıyor. Sana yakışmıyor. Senin bir işin, kariyerin var. Ne gerek var böyle bir şeyler yapmana?
Anlayacak mı?
Anlar anlar. Her anlamak isteyen erkek seninle olmak istiyorsa her dediğini anlar.
Aptal şeyler.
<laughs>
<chuckles> Son dönemde herkesin izlediği bir yapım var, Tinder Avcısı.
Ben de izledim.
Ve etraf Tinder avcılarıyla dolu.
<laughs> Yani aslında Tinder avcısındaki hikayenin birçok boyutu var.
Ne yapalım?
Birincisi adamın sunduğu çok şaşalı bir hayat var.
Hı hı.
Kadınlar ona teslim oluyor çünkü o şaşalı hayat aslında onun verdiği fragmana yatırım yapıyorlar. Aslında aşk değil.
Hı hı.
Kadınlar da orada kadınların da orada çıkarları var. Her ilişkide de dedim ya az önce bir çıkarımız var.
Hı hı.
Kadınların da orada büyük. Adamın aldatabilmesinin sebebi kadınlara çok ciddi çıkar vermesi.
Hı.
Bir standart sunuyor. O standart aslında yapay bir standart ama kadın bilmiyor.
Hı.
Sonra diyor ki ben buna bu para verirsem adamdan daha fazlası dönecek.
Hı hı. Hı hı.
İkinci ve büyük hamlesi ucuna evlilik koyuyor.
Hı hı. Havuç.
Havuç.
<chuckles> Hı hı.
Evet, işte havucu gösteriyor ve gel diyor.
Hı hı.
Kadın da onunla evleneceğini düşündüğü için artık, ama evlenmedin henüz ki bence evli çiftler bile birbirine kefil olmamalı maddi anlamda.
Hımm.
Maddiyat şöyle, birbirinin bütçesini bilebilirsin, ortak paylaşımlar yapabilirsin ama kefalet, kefillik bu çok kişisel bir şey.
Eşim bana dedi ki bana kefil olsana. Hatta olsana bile demez, ol. Bana kefil olacaksın der yani eş.
Ben olmam.
Bu boşanma sebebi değil mi?
Eşimin de olmasını istemem yani.
Bu boşanma sebebi değil mi?
Neden boşanma sebebi?
Yani çatlar orada bence bir şeyler iki kişinin arasında.
Bir şeylerin çatlamasına gerek yok. Eğer bu bizim için ortak bir yatırımsa, yani ortak bir şey almak istiyorsak tabii ki kefil olurum.
Hı.
Yine ortak benim istediğim bir şeydir ama o alacaktır.
Hı.
Benim istediğim bir şey. Yine okey. Ya da bir ikimizin geleceğini ilgilendiren bir şirket kuruluyordur.
Hı.
Onda evet, ama şahsi hiçbir şeyine kefil olmam, şahsi hiçbir şeyime de kefil olmamalı.
Işıl'cığım çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten sonuçta aşk hepimizin meselesi ve çoğu zaman da içinden en çok çıkamadığımız, içinde en çok kaybolduğumuz yol.
Biraz olsun aydınlatmaya çalıştık değerli bilgilerinle. İnşallah tekrardan seni ağırlarız. Çünkü sorulacak çok soru var.
İnşallah.
Yani hani sorular bitmez.
Lebi Derya.
Evet, aşk söz konusuysa sorular bitmez. Seni sık sık ağırlamak isteriz. Çok teşekkür ederim gerçekten.
Çok teşekkür ederim.
Hiç sormadım ama inşallah aşk hayatında yolundadır.
<laughs> Yolunda, gayet yolunda.
<laughs> Maşallah, maşallah.
Herkes sevilmeyi hak ediyor.
Evet.
Herkes de sevebildiği birini bulduysa ona sımsıkı sarılsın ve bırakmasın gerçekten.
Hı hı.
Çünkü şu hayatta ihtiyacımız olan en önemli şey karşılıklı sevgi.
Kesinlikle. Allah'ım sen konuyu biliyorsun diyerek <laughs> buradan herkese, bütün takipçilerimize aşk dolu günler dileyerek o zaman veda ediyoruz. Lütfen programımızı beğendiyseniz beğen tuşuna, ama buna değil buna tuşlamayı ve abone olmayı unutmayın. Haftaya yine Işıl gibi tatlı bir konukla karşınızda olacağız. O zamana kadar aşkla kalın diyoruz. Hoşça kalın.